İç harcımız soğudu ve artık böreğe yapma zamanı geldi. İç harcımızı şöyle koyalım. Tepsimiz de burada. Tepsimizi de şöyle çok az yağlayacağız. Bir çorba kaşığı yağıyla hafifçe şöyle. Sonra da elimizle tepsinin her tarafını yedirmemiz gerekiyor ki altı yapışmasın. Tepsimiz de yağlandı. Şöyle kenara alıyorum. Ve yufkaları mutlaka yufkacınızdan alın. Benden size tavsiye. Çok daha güzel, çok daha taze oluyor. Taze yufkanızı sütle çok fazla ıslatmanıza gerek yok. Börek yaparken aslında birçok hanım farklı farklı harç kullanıyor yufkayı ıslatmak için. Ben çoğu zaman sadece sıvı yağ ve suyu karıştırıp ıslatırım. Ama genelde çok klasik bir tariftir sütle ıslatmak veya yumurta, yoğurt, süt karışımı da koyanlar var. Hangisi damak tadınıza uyuyorsa o şekilde yufkayı ıslatabilirsiniz. Yufkayı ıslatmanın bir püf noktası da şöyle göstereyim. Şöyle bakın her tarafına yufkayı hiç elinizi sürmeden ıslatabiliyorsunuz. Her köşesini alıp ortadaki sıvıya buladığınızda bütün köşeleri eşit miktarda ıslanmış oluyor. Dolayısıyla elinizi de sürmenize gerek yok her tarafa. Bu şekilde ıslanan yufkayı şimdi artık yine katlama şekli var birçok şekilde. Mesela kol böreği yapacaksanız ortadan ikiye bölebilirsiniz. Ama benim yapacağım börekte şöyle iki tarafını da hafif ortaya katlıyoruz. Ve iç harcını bolca şöyle ortaya koyuyoruz. Çok güzel bir katlama şekli. dört tane yufka var. dört tane yufkaya göre iç harcını ayarlıyoruz. Hafifçe dağıtıyoruz. Evet, şu kenarlara yine biraz süt koyuyoruz. Dediğim gibi yufkanız taze ise sütü çok fazla koymanıza gerek yok. Ama marketten aldığınız çoğu yufka biraz daha kalın ve sert oluyor. Dolayısıyla yufkayla sütle yumuşatılması gerekiyor. Şimdi yapmanız gereken şey sadece şöyle kenarlardan hafifçe alıp ve şu şekilde büzdürmeniz. Ve ortadan bir bıçakla tepsinizde ölçebilirsiniz tepsinizin boyutunu. Şöyle koyacaksanız mesela hop aktarıyorsunuz. Ve bu tarafına tekrar diğer tarafını şöyle koymanız gerekiyor. Bakın ne kadar basit ve kolay bir katlama şekli. Oh, bolca böreğimiz oldu.